Bembeyaz dişler, güzel bir gülümsemenin olmazsa olmazı. Peki ya bu beyazlığı elde etmek için dişlerinize fark etmeden zarar veriyorsanız? Son yıllarda artan bir trend var. Ev tipi beyazlatmalar, sosyal medyada önerilen kürler, online satılan setler. Ama size bir soru sorayım. Bir ürün dişlerinizi otuz dakikada beyazlatıyorsa bunu neyle yapıyor olabilir? Bugün bu sorunun cevabını gerçeklerle beraber konuşacağız. Ve belki de bu videodan sonra o çok beğendiğiniz beyazlatma kitine bir kez daha bakacaksınız. Diş beyazlatma, özel ajanların dişin yüzeyine uygulanarak minenin moleküllerine beyazlaştırması ile oluşur. Klinikte kullanılan jeller karbamid peroksit içerir ve kontrollü uygulanır. Yani bu işlemin mantığı kimyasal bir etkiyle rengin açılmasıdır. Ancak mesele nasıl yapıldığıdır. İnternetten alınan beyazlatma kitlerinde kullanılan kimyasalların içeriği genellikle net değildir. Kullanıcı hızlı etki görmek istediği için bazı markalar çok daha yüksek oranda peroksit kullanır. Bu da mine tabakasını inceltebilir, hassasiyeti arttırabilir ve hatta diş eti yanıklarına yol açabilir. Sosyal medyada çok paylaşılan limon karbonat gibi tarifler ise adeta dişi yavaşça aşındıran doğal asit bombalarıdır. Unutmayın, dişinize zarar genellikle ilk gün değil, aylar sonra kendini gösterir. Klinikte yapılan beyazlatmalarda süreç tamamen kontrol altındadır. İşlem öncesi ağız muayenesi yapılır, çatlak, çürük ve hassasiyet varsa öncelik bunlardadır. Uygulama esnasında diş etleri özel koruyucularla örtülür ve beyazlatma malzemesi yalnızca diş yüzeyine uygulanır. İşte bu yüzden profesyonel beyazlatma uzun vadede dişinize zarar vermez. Beyazlatma işlemi sonrasında dişler geçici olarak hassas hale gelir. Ama ne yazık ki hastalar genellikle hemen çay, kahve ya da sigara gibi renklendirici maddelere geri döner. Ya da dişlerini aşındırıcı diş macunlarıyla fırçalar. Bu alışkanlıklar elde edilen sonucu kısa sürede geri alır. Daha da kötüsü hassasiyeti kalıcı hale getirebilir. Eğer beyaz bir gülümseme istiyorsanız bu mümkün. Ama dişin yapısını bozmadan, mineye zarar vermeden ve en önemlisi uzun vadede sağlığı koruyarak yapmalı. Benim önerim şu: ev tipi hızlı çözümler yerine hekiminizle planlanmış profesyonel bir beyazlatma sürecini tercih edin. Çünkü beyaz bir gülüş kazanırken dişinizi kaybetmek kimsenin isteyeceği bir sonuç değil. Eğer siz de evde beyazlatmayı denemiş veya denemeyi düşünüyorsanız yorumlara yazın. Bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben diş hekimi Hüseyin Çetin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.